Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adresteydik, kimsesizdik belki. Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık? Durmadan yağmur yağardı. Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen kim sular fesleğenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca Sessizliği dinliyorum şimdi ve soluğunu Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor Bekleyiş diyorum caddelere Dalıp gidiyorsun Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına Öpüştüğümüz her yer adınla anılıyor Bir de seni ekliyorum susuşlarıma Selamsız saygısız yürüyelim sokakları Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mapushaneler kalır paslı soğuklar. Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimizi alırız onları, ısıtırız. Gardiyan olamayız kendi ömrümüze her akşam. Gidersen kar yağar avuçlarıma, bir ceylan sessizliği olur burada aşıklar. Fiyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında. Durmadan çoğalıyor faili meçhul cinayetler ve ölü kuşlar satılıyor bütün çiçekçilerde. Menekşeler, nergisler yerine kuş ölüleri. Bir su sesi, bir fesleğen kokusu şimdi uzak. Yangınları anımsatıyor genç ölülere artık. Bulvar kahvelerinde arebesk bir duman, sis ve intihar çöküyor bütün biranelere Bu kentin künyesi bellidir artık ve susuşun. İsyan olur milyon kere Hiç bilmez miyim Sokul yanıma sen Ellerin sımsıcak kalsın Devriyeler basıyor karartılmış evleri yine Gidersen yıkılır bu kent Kuşlar da ölür Bir tufan olurum sustuğun her yerde